Şimdi Devlet Bahçeli'ye gelince de Devlet Bahçeli toplumu hop oturup hop kaldırmaya devam ediyor. Yani sadece şey değil.
Evet.
Ha, verdiği mesaj kime diye soruyor.
Yani şimdi mesela bu açıklaması da belli bir kitlede, kesimde çok büyük tepkiye neden oldu. Yani İmralı'ya gidelim.
Ya bu İmralı'ya gidelim şeyi devlet içinde veya siyasi partiler içinde de bir tartışmaya sebep oluyor. Bugün bir büyüğümü öyle ziyaret ettim. O da ya devlet Abdullah Öcalan'ın ayağına gitmemeli. Yani milletvekilleri veya başka şeyler. Yani bazı memurlar gidebilir güvenlik bürokrasisinden. Ya o getirilmeli mevcutlu bir şekilde ve ne konuşulacaksa konuşulmalı gibi yaklaşımlar da var. Bu tartışmalı tabii yani.
Tabii meclise gelmesi de dediğiniz gibi aslında tepki çeken bir başka nokta.
Şimdi ya meclise gelmeyebilir bir yerde bir şey, ya bir devlet
İki farklı uç ama ikisi de tepki çekiyor aslında.
ya bu işler dünyadaki bu çatışma çözümleriyle ilgili okuduğum zaman görüyorum ki yani toplumun tamamının bu böyle şeyi bu yani bir de yani çok fazla insani şeye zarara sebep vermiş. Yani toplumsal psikolojimizi yaralamış, bireysel psikolojimizi yaralamış bir konu çok hoş bir konu değil. Onun için bu gayet doğal. Bu süreçleri de yaşayacağız biz yani. Onun için şimdi burada Devlet Bey kime mesaj verdi? Bence Devlet Bey herkese mesaj verdi. Yani hem iktidardaki ortağına hem özellikle CHP gördüğüm kadarıyla son toplantıya katılmamıştı. Ve şeye de gitmemeyi düşünüyordu anladığım kadarıyla. Adaya da gitmemeyi düşünüyordu. Önümüzdeki süreçte ne olur ne olmaz bilmiyorum. Yani gider mi gitmez mi? Yani oraya gidildiği zaman belki Selahattin Özgür Özel Bey'in Selahattin Demirtaş'ı o saatlerde Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ederek bu işleri dengeleyeceği falan da konuşuluyor. Şimdi şu konuşuluyor, işte Tayyip Bey'le Devlet Bey arasında çatlak var. Yine bu çatışma çözümleriyle ilgili okumalar yaptığımız zaman dünyadaki şeylerde ilgili ülkenin devlet başkanı ilgili çatışmanın tarafıyla terörist grupla muhatap olduğu zaman büyük ihtimal orada yıkıntıya uğruyor, süreç yıkıntıya uğruyor. Ama o hakem olarak kalırsa başarılı olması biraz daha fazla artıyor ihtimali. Onun için ben de Tayyip Bey'le Devlet Bey'in burada bir Sayın Cumhurbaşkanı'yla MHP Genel Başkanı'nın bir rol paylaşımı yaptığını düşünüyorum. Ve her ikisi de rolünü oynuyor. Zaten MHP'nin yani iktidar olmak gibi, Cenk Hocam da aynı şeyden gelmeyiz. İktidar olmak gibi bir şeyi özellikle bizden önceki 68 kuşağı ve bizim kuşak, Cenk Hocamlar biraz daha gerçekçi, bize göre daha analitik bakıyorlar. Biz biraz daha idealist ve hayalperest bakarız. Devlet için, kutsallarımız için kendimizi feda eden biraz da ne diyeyim yani mazoşist bir yapıyız yani bizim bireysel psikolojilerimize baktığımızda. Atsız'ın romanlarında da onu görürüz zaten, kendini feda et yani.
Evet.
Şimdi oradan bizim kişiliklerimiz oradan geldiği için şimdi bu işin ben Devlet Bey ve Tayyip Bey'i açtığını düşünüyorum.
Peki.
Coğrafyamızdaki gelişmeler, içinde bulunduğumuz şartlar, bölgemizde yani dünyadaki gelişmeler bizi bu sürece mecbur kıldığını düşünüyorum.